Bu kombin gerçekten tarz mı? Yoksa onu giyen kişi uzun ve zayıf diye mi beğendik? Hadi test edelim. Bu güzeller güzeli kızımızın yaptığı kombini bugün bir elli altı boy elli beş kilomla ben yapıyorum. Altına gri kumaş bir etek giydiği için iki opsiyonum var. Birincisi böyle gri bir etek. İkincisi de renk hariç fotoğraftakiyle birebir aynı olan bu siyah etek. Bizim eteğimiz biraz daha koyu olsun, sorun olmaz. Yani gerçekten mükemmel bir etek. Benimki biraz kırışmış ama üstüme beyaz bir tişört giyiyorum. Kalın siyah bir kemer takıyorum. Yani bir kemer bir kombinin vibe'ını ne kadar değiştirebilir onu görüyoruz şu an. Üstüne de böyle siyah blazer bir ceket giyiyoruz. Omzuma böyle gri bir hırka atıyorum. Gerçekten kombinin ihtiyacı olan şey böyle bir hırkaymış. Altıma bu spor ayakkabıları giyiyorum. Gözlüğümü takıyorum. Böyle bir çanta alıyorum. O zaman kombine bir de uzaktan bakalım. Ben gerçekten kombine bayıldım, o yüzden tarz diyorum. Peki sizce bu kombin gerçekten tarz mı yoksa sadece onu giyen kişi uzun ve zayıf diye mi beğendik?